Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fil Suresi. Adını ilk ayetinden alan sure 5 ayet. Nüzul sıralamasında Kafirun suresinden, tertip sırasında Hümeze suresinden sonraya yerleştirilmiştir. Mekke döneminin birinci evresinde inen surelerdendir. Fil sahiplerinin nasıl helak edildiği hatırlatılarak Allah'ın dinine savaş açanlar tehdit edilmektedir. Konu bakımından Kafirun suresinin devamı gibidir. Ama işte aralarında fasılalar oluyor, peş peşe geliyor ama arada belli evreleri geçiyor. Rahman ve Rahim Allah adına. Rabbin fil ordusuna, fil sahiplerine ne yaptı görmedin mi? Onların bütün planlarını alt üst etmedi mi? Tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine çok yoğun taşlar yağdıran sürü sürü kuşlar gönderdi de onları yenmiş, ufalanmış samana çevirdi. Bu kurumuş, hayvanlar tarafından çiğnenmiş ot, kuru ot, ekin anlamına geliyor. Bu bizim Anadolu'da saman derler bu tür şeyler. Sap saman derler genelde. Bizim Türkçe'de yine bir şeyi parçalamak, ezmek anlamında filte filte etmek derler. Değil mi? Türkçe'de kullanılır. Anadolu Türkçesinde. Yani burada fil sahipleri örneği verilerek aslında Kur'an'a, peygambere karşı çıkan ve onu karşı çıkmakla da kalmayıp tehdit eden, hakaret eden, alaya alan, düşmanlık eden insanlar tehdit edilmektedir ve bunu müşrikler neden yapmaktadır? Güçlü oldukları için haklı olduklarına inanıyorlar. Haklı oldukları için güçlü değiller. Güçlü oldukları için haklılar güya. Yani biz çoğunluğuz, üstelik güçlüyüz. Senin etrafında böyle zayıf, gariban, gureba insanlar var. Bir avuç insan. Şimdi bu kadar insan bilmiyor da sen mi bir tek doğruyu bilmiyorsun? Modası her zaman geçer akçedir. Cahillerin en geçer akçesidir bu. Moda tabirle. Biz haklıyız, sen haksızlık ediyorsun. Bizim işte toplumun dini değerlerini aşağılıyorsun, eleştiriyorsun, karşı çıkıyorsun. Aşağılama da yok. Yani eleştiriyor, diyor ki bu din yanlış. Ben bu dine inanmıyorum diye konuşuyor. Öbürü de geliyor doğru haklı diyor ya da haksız diyor. İnsanlar gruplara ayrılıyorlar, taraftar oluşuyor, karşı çıkan oluyor vesaire. Ama bunu bir fikri tartışma olmaktan çıkarıyorlar. Güç tartışmasına dönüştürüyorlar ve onun için hakir görüyorlar, aşağılıyorlar, hakaret ediyorlar, saygısızlık ediyorlar, dövmeye kalkıyorlar. Mesela bizim bildiğimiz bazı şeyler vardır. İşte gariban insanlara baskı yapıyorlardı. Kabilesi güçlü olmayan, kabile koruması altında olmayan zayıf insanlara işkence ederek dinden vazgeçirmeye çalışıyor. Müslüman olmaktan vazgeçirmeye çalışıyorlar ve baskılarını giderek de artırıyorlar artık. Yavaş yavaş. Mesela birçoğunun işkenceye tabi tutulduğunu, dövüldüğünü, şiddet kullanıldığını biliyoruz. Ama benim çok geç öğrendiğim bir şey var, bir gerçek var. Bu Habeşistan'a hicretten sonra bir grup Habeşistan'a hicret ediyor biliyorsunuz. Baskılara dayanamayan, koruması olmayan toplumda zayıf, yani sosyal anlamda zayıf, gücü olmayan insanlar, kendini koruyamayan insanlar Habeşistan'a gönderiliyor. Başında da bir yönetici atanarak Cafer, bu Hazreti Ali'nin abisi, Cafer-i Sadık diye bildiğimiz sahabe, Allah rahmet eylesin hepsine. Bu arada baskılar devam ediyor ve Hazreti Ebu Bekir'e de sokak serserilerini kışkırtarak saldırtıyorlar ve Hazreti Ebu Bekir'in de bir dayak yediğini biliyorum ben. Toplumun önde gelen isimlerinden biri. Yani artık sadece zayıflar dövülmüyor. Kabilesi olanlar da artık yavaş yavaş baskıya, şiddete maruz kalıyorlar. Böyle süreçler yaşanıyor. Ve bu şiddetin giderek arttığı dönemlerde de Kur'an'ın tehditlerinde de şiddetin artmaya başladığını görüyorsunuz. Sadece cehennem azabıyla tehdit etmiyor Allah. Allah'ın insana vereceği ceza ahiretle sınırlı değil. Gerektiğinde dünyevi cezalar da veriyor. Mesela bu fil eshabı dediğimiz buna örnek verilerek diyor ki kendini çok güçlü gören fil ordusu da bulunan, içinde fillerin de kullanıldığı bir güçlü ordu örneği verilerek o önüne geleni tepeleyen bir ordu, fil ordusu biliyorsunuz. Çok edebi bir anlatı aynı zamanda. Bu fil ordusu önüne geleni tepeleyip geçen bir ordu olmasına karşın o herkesi tepeleyeceğine inanan, güvenen bir orduyu bile Allah nasıl yenmiş samanlara çevirdi. Hayvanların yiyip döktüğü, taşırdığı, üstünden geçtiği, ezdiği saman çöpüne çevirdiğini anlatan bir anlatı var burada. Buradaki vurgulu anlatı, işkence eden, kendini güçlü gördüğü için zayıflara şiddet kullanarak fikrinden vazgeçirmek, inancını dönüştürmek, baskı kurmak gibi eğilimleri olan bu tür toplumun, yani cahil toplumun ya da nobran, vahşi toplumun En vahşi önderleri, kabile şefleri. Bunlar bir araya gelerek Mekke'yi yönetiyorlar ve kendi dinlerini de bir onur meselesi olarak korumaya çalışıyorlar. Buna cahiliye gururu diyor Kur'an-ı Kerim. Cahiliye gururu haksız olsa bile, yanlış düşüncede olsa bile onu insanlara gurur meselesi yaparak dayatan, dayatma yapan insana söylüyor bunu. Cahiliye gururu diye. Onların da böyle bir davranışı var. Kendilerini güçlü görerek Müslümanlara sürekli baskı uygulamaya çalışıyorlar artık bu dönemden itibaren, erken dönemde. Ve onlara Allah bunu örnek vererek anlatıyor. Görmedin mi Rabbin fil ordusuna ne yaptı? Fil sahiplerine ne yaptı? Fil sahiplerinden kasıt fil ordusu olan topluluk ve onların temsilcileri. Onların bütün planlarını alt üst etmedi mi? Çok güçlü görerek bu kadar nobran ve sorumsuz davranan zalimlere karşı onların bütün tuzaklarını Rabbin alt üst etmedi mi? Görmedin mi? Üzerlerine çok yoğun taşlar yağdıran sürü sürü kuşlar gönderdi de onları yenmiş, ufalanmış saman çöpüne çevirdi. O zaman buradan şunu anlıyoruz aslında. Bu toplumların da fertler gibi kişilikleri vardır. Fertlerin kişiliği nasıl yaşarken zaman içerisinde oluşuyorsa, toplumların da toplumsal kişiliği belli süreçlerden geçerek oluşuyor. Mesela Müslümanlarda şöyle sorular soruluyor ve zaman zaman bana da geliyor benzer sorular. Ya işte bu Yahudileri Allah niye lanetledi? Toplumsal olarak. Ya hadi diyelim ki o zaman zalimlik yaptılar, lanetledi. Ama bu lanetin devam etmesi nasıl bir şey? Çünkü zalimlikleri devam ediyor. Ve bu karakter değişmiyor. Bu kişilik, toplumsal kişilik yapısı, karakter haline gelen bu anlayış bir davranış modeli de oluşturuyor onlarda. Ve bu soya çekimle aktarılmıyor. Kültürel olarak nesilden nesile aktarıla gelen bir karakter bu. Neden? Mesela biri kendisini yeryüzünde Allah'ın temsilcisi sayarak yanlışını bile Allah adına dayatmayı bir inanç haline getirdiyse, kendisinin dışındaki insanları da kendisine Allah'ın hizmetçi olarak yarattığına inanıyorsa, bu kişinin karakterini değiştirebilir misiniz? Ve bunu da soya çekim olarak artı Nesilden nesile aktarılacak bir din algısı olarak anlıyorsa, diyorsa ki biz doğuştan Allah'ın oğluyuz, torpilliyiz, Allah'ın kavmiyiz, bizi torpilli yarattı, üstün yarattı, üstün ırk teorisini bir dini inanışa dönüştürüyor. Ve bunu nesilden nesile de bu inanışı aktarıyorsa o karakteri ve davranış tarzını da aktarmış olmuyor mu? Oluyor. Her zaman için kendini güçlü gördüğünde başkaları karşısında tanrı gibi davranan, zalimliği inanç haline getirmiş. Tanrı adına zalimlik yapıyorum diyor. Bu bir din. Irkçı bir din. Bunu toplumdan topluma aktarıyorsa burada laneti hak eden zalimlik de devam ediyor demek. Allah'ın o toplumu, o kavmi lanetlemesinin nedeni budur. Bir anlık davranış bozukluğu değildir bu ceza. Bir anlık davranış bozukluğunun, yanlış davranışın cezası değildir bu lanetleme. Bunu kıyamete kadar devam edecek, yaşadıkları sürece toplumların başına bela olacak şekilde üstün ırk teorisiyle böyle davranmayı bir inanç haline getirmiş toplumlar lanetlik toplumlardır. Şimdi bakın, bugüne kadar biz doğduğumuzdan beri bir hikayeyle büyüdük. Almanlar ya da Naziler Yahudileri işte gaz odalarında yaktılar, pireslediler, şöyle zulmettiler, böyle zulmettiler. Anlatıla geldi. Bunu bütün dünyaya da inandırdılar medya yoluyla. Ya hocam bu böyle bir eleştiri doğru değil mi? Doğru olabilir. Ya eleştiri doğru olabilir. Almanların yaptığı vahşeti savunacak değilim. Ama ben şundan emin değilim. Bunların nüfusu kaç ki 7 milyon insan öldürüldü? 7 milyon insan öldürüldüyse bu nüfus nereden geldi? Burada bir soru işaretim var benim ve hiç gitmiyor. Bu kadar kendi yaptıkları katliamı dünyanın gözünün içine baka baka haklı göstermeye çalışan ikiyüzlü münafık şeytanın uşakları Allah oğluyuz diye yeryüzünde dolaşmaya devam ediyorsa bu toplum, bu kavim lanetlik bir kavim değil midir? İnsanlığın baş belası değil midir? Evet, ama sırf paraları Çin'e kaymasın, doğuya gitmesin diye bunların her pisliğine evet diyen, amenna diyen, iman eden bir batı var. Onlar da bunlardan ikiyüzlü. Ve bütün suçlarına da ortaklar. Münafıklık bu değilse, şeytanlık bu değilse, lanetlik bir toplum olmak bu değilse nedir Allah aşkına?
Aynen öyledir. Dolayısıyla zaman zaman bunu soruyorlar bize. Ya bu Yahudileri Allah niye lanet? Bunun için lanetledi arkadaşlar. Ellerine her fırsat geçtiğinde bunu yapacaklar. Hiç vazgeçmeyecekler. Çünkü onlar da iman bu. İnanış. Onun için ideolojiler bu çağda bir önceki yüzyıldan beri var olan ve sönmeye yüz tutan ideolojiler bile değişti. Komünizm yıkıldı. Değil mi? Pozitivizm 100 yıl önce çöktü Batı'da. Ama bunlar da imana dönüşmüş bu nobranlık dini bin yıllar boyunca hiç değişmedi dostlar. Ya hocam geçmişte de böyle yaptılar mı bunlar? Allah aşkına rica ediyorum bakın. Tanah diye bunların Tevrat diye inandıkları kitap var ya. İlk 5 kitabı Tevrat'ın asli şeyleri sayılır. Tora kabul ediliyor. Yani Tekvin, işte ondan sonra çıkış, asıl Tevrat dedikleri çıkış bölümüdür. Musa'nın Filistin'e gelişi, Mısır'dan çıkışı anlatan bölümdür. Ona Tora diyorlar. Tevrat. Biz ona geneline, tamamına Tevrat diyoruz. Onlar demiyor. Biz onlardan daha çok kutsuyoruz o metni. Yanlış söylemlerimizle. Tevrat demekle. Tevrat değil arkadaşlar. Allah'ın kitabı hiç değil. Allah'ın gönderdiği Tevrat hiç değil. Kaybolan kitabın yerine kendi ırkçı, putperest inanışlarını, mitolojilerini, tarih algılarını boca ettikleri mitoloji kitabıdır. Bugün Tevrat diye elinizde dolaşan kitap. Onun bir bölümü var. Hakimler 1, Hakimler 2 diye. Hazreti Musa ve önce Harun, sonra Hazreti Musa, iki kardeş, iki peygamber, Allah selam etsin. Bunların vefatından sonra Filistin'e giremiyorlar. Bugünkü Ürdün topraklarına geliyorlar. Sina'yı geçtikten sonra. Filistin'e giremiyorlar. Savaşmaları gerekiyor. Korkuyorlar biliyorsunuz. 40 yıl çölde kalma cezası yiyorlar. Filistin'i ele geçirdikleri dönem Yeşu komutan, Hazreti Musa'nın komutanıdır. Yeşu bölümünü anlatırken Tevrat yazarları tam bir intikam metni yazmışlardır. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Geçen bu savaşın başında Netanyahu oradan bölümler okudu, paylaştı internette. Onların hayvanlarını bile öldüreceksiniz falan diye paylaşmıştı ya, medyaya düştü. O bölümden almadır. Nasıl anlatıyor biliyor musunuz? Bir cümle söyleyeyim yeter. Birçok şehri nasıl ele geçirdiklerini, ele geçirdikten sonra o toplumu nasıl katlettikleri, o toplumları, o şehirleri, halkını nasıl katlettiklerini anlatırken kullandıkları son söz. Orada canlı hayvan bile bırakmadılar. Gerisini siz düşünün.
Canlı hayvan bile bırakmadılar. Bunların kutsal kitabı vahşi, ırkçı, soysuz, dinsiz bir kitaptır. Bizim ilahiyatçılarımızdan bazıları bile şunu söylüyor. Bu Yahudilerin elindeki Tanah var ya, evet, o Allah'ın gönderdiği kitaptır diyorlar. Ve Kur'an'dan da ayet delil getiriyorlar. Ya Kur'an'dan utanmıyorsunuz, Tevrat dediğiniz kitaptan utanın bari. O kitabın sonradan uydurulduğunu Tevrat'ın kendisi yazıyor. Ben okudum. Ama okumayanlar onu Allah kitabı sanmaya devam ediyorlar. Ve garip bir şey, yeri gelmişken söyleyeyim içimde kalmasın. Tevrat bozulmadı, ellerindeki Tevrat Allah'ın kitabı diyen bizim ilahiyatçımız, hepsini demiyorum, bunu diyenlere diyorum. Kur'an gelirken 500 ayetin mensuh olduğunu söylemeye devam ediyor ve öğrencilere de öğretiyorlar. Tefsir usulü kitaplarında 500 ayetin kimi diyor 200, kimi diyor 136, kimi diyor 236, kimi diyor 300, kimi diyor 500. Osmanlı dönemine kadar 500'e çıkarttılar. 136 ile başlattılar. Hatta 36 ile başlattılar. 136, 236, 300 giderek 100-100 katlattılar. Tefsir usulü kitaplarında var bunlar. Ders kitabı olarak okudum ben ilahiyatta. Ve 500 tane Kur'an ayetinin 23 yılda daha inerken değiştirildiğini söylüyorlar. Tefsir kitabında 500 ayet değişti diyorlar. İki tane sorun var. Birincisi şu: 23 yılda 500 ayet mensuh olduysa 1500 yılda kaç ayet mensuh olur? Kalmaz mı dediniz? Kur'an borçlu çıkar. Kalmaz ne ki? Kur'an'ın ayeti yetmez. Birinci sorunun cevabını güzel verdiniz. Eyvallah. İkinci soru da şu. Kur'an daha 23 yılda 500 ayetini kaybettiyse, şimdi 1500 yılda geriye ayet kalmayacak şekilde bir neshe inanıyorsanız, ulan 5000 yıldır bu Tevrat nasıl sağlam kaldı? Son soru. Tevrat sağlam kaldı da Kur'an bozulduysa niye Tevrat bozuldu diye konuşuyorsunuz? Bu ne biçim bir kafa? Bu ne biçim bir ilahiyat? Bu ne biçim bir diyanet anlayışı? Ya Allah'tan korkmuyorsunuz da bu 2 milyar Müslümandan da mı utanmıyorsunuz? Ha, içim yanıyor be. Böyle bir kitabın, böyle bir ümmetinin bu hocalarının eline düşen kitaba acıyorum ve ağlıyorum. Ama kılları kıpırdamıyor bunu bilenler bildikleri halde susmaya devam ediyorlar. Artık susmayacağım. Ve konuşacağım, bunu konuşmaya devam edeceğim. Belki utanırlar.
Artık ne konuştuklarına dikkat etmeliler. Gözümüzün içine baka baka kitabımıza hakaret ediyorlar. Bozulmuş kitabı sağlam diye yutturmaya çalışıyorlar bize. İstanbul'da Kuramer diye bir vakıf var. Başında da Ali Bardakoğlu hocam var, eski Diyanet İşleri Başkanı. Kuramer, Kur'an Araştırmaları Merkezi isminin kısaltılmış versiyonu. Açılımı da Kur'an Araştırmaları Merkezi. Bu isme karşı çıkanlar var. Diyorlar ki, Kur'an'ın neyini araştırıyorsunuz? Ölünün körünü araştırıyorum. Yaptığınız hakaretleri araştırıyoruz Kur'an'a. 1000 yıl boyunca cehaletinizle, utanmazlığınızla Kur'an'a yaptığınız haksızların haksızlığını araştırıyoruz. Her konuştuğunuz, her hakaretiniz, her yanlışınız yalnıza kalacak mı sanıyorsunuz? Artık bu millet uyandı. Size güvenmiyor. Ama Allah'ına yüreğine kadar da bağlı. Allah'ın kitabına da son derece saygılı. Öpüp tepesine koyacak kadar saygılı bu Müslümanların bu kitabı anlamasına karşı çıkıyorsunuz. Allah'tan yana mısınız, şeytandan yana mısınız? Safınızı belirleyin artık. Allah'ın kitabı insanları saptırırmış. Bunu utanmadan televizyonlarınızda söylettiriyorsunuz. Ve bu adamlar da bizden daha dindarlık iddiasındalar. Televizyonlarımızda gözümüzün içine baka baka Kur'an'ı anlarsanız sizi saptıracak ayetler var diyen adamlara alim demeye ne zamana kadar devam edeceğiz? Kıyamete kadar mı? Yani şimdi İsrail'in katliamını seyrediyorum. Ama benim Müslüman ülkelerimde hakikati araştıran, Kur'an'ı araştıran, öğrenmeye çalışan ilim adamlarına da Müslümanlık adına baskı yapan din tüccarlarını görüyorum. Siz bu din tüccarlığınızla bu ümmetin algısını yok ettiniz, aklını yok ettiniz, aklıyla alay ettiniz, kitabıyla alay eder hale geldiniz. Kitabı gülünç duruma düşürdünüz. Allah da sizi, sizin gibi Müslümanları, yani bizi bütün dünyanın gözünün önünde 2 milyar nüfusumuza rağmen köle gibi aşağılık toplumlar olarak yaşamaya mahkum etti. Allah'ın ayetlerini unutanlara, Allah da ayetlerini unutanlara onları unutacağını söylüyor. Cehenneme atarız ve unuturuz diyor. Siz bu ümmete bunu layık gördünüz ya. Ve ben artık Müslümanların uyanma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Lütfen Allah'ın kitabıyla kuracağınız her ilişki Allah'a bir adım daha yaklaşmanız anlamına geliyor. Bizim cenderemizden geçeceksiniz, Allah'a öyle yaklaşacaksınız diyorlar. Sizden uzak olan Allah'a yakın oluyor.
Artık Müslümanların yakasından inin. Kitabın yakasından inin. Mekkeli müşriklere söylüyor bu ayetler. Din adına zorbalık yapıyorsunuz diyor. Ama Allah sizi ezer diyor. Bu Müslümanların önünde bu kitapla bu Müslümanların arasına girmekten vazgeçin. Çünkü Allah'la Müslümanın arasına giriyorsunuz. Girmeye hakkınız yok. Her mümin Allah'a yaklaşır. Ne zaman? En yakın olduğu an alnını secdeye koyduğu andır. Kur'an'ın ayeti peygamberin sözü. Kur'an'ın da ayeti, peygamberin de sözü. Secde et ve yaklaş ayeti bunu söylüyor. Alak suresi, ilk surenin son ayeti. Aynı zamanda bu ayetin altına yazılan tefsirlerde bir tane rivayet var peygamberimizden. Kulun Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır diyor. Yani başım göğe değdiğinde değil, alnım yere değdiğinde Allah'a yakın oluyorum. Dikkat edin. Secde anı alnımı yere koyduğum andır ve Allah'a en yakın olduğumuz andır. Ne zaman yakın oluyormuşuz? Alnımızı yere koyup ben geldim. Huzurunda alnımı yere koyuyorum. Yüzümü yere sürüyorum. Sana ibadet ediyorum dediği an. Başımızın göğe değdiği an değil. Kulluğun şerefi buradadır. Ve ondan başka kimsenin huzurunda bu başın eğilmemesi gerekiyor. Bize onuru da öğreten ayetlerdir bu ayetler. Tek Allah'ın huzurunda eğileceksin, kimsenin huzurunda eğilmeyeceksin. Eğer ben bu kitabı bırakıp da sözüm ona ayeti anlamayın gavur olursunuz diyenlerin sözünün karşısında eğilirsem Allah bu canımı tez alsın. Öyle bir onursuzluğu bana yaşatmasın. Eğilmeyeceğim. Ve konuşacağım. Ne zamana kadar? Bu kitap anlaşılır deyinceye kadar. Diyemezler. Niye biliyor musunuz? Kendileri anlamıyor. Anlamayacaklarına inanıyorlar. Okuyup da anlamaya çalışıp da anlamadıkları için değil. Anlamaya korkup da okumadıkları için anlamıyorlar. Yanlış anlarım da gavur olurum diye korkuyorlar. Peki okuyup anlamadığınız zaman çok mu Müslüman oldu bu millet? 2 milyar Müslümanı 1500 yıl sonra getirdiğiniz yer ortada. Herkes Müslümanların ahlakından şikayet ediyor. Hiç mi sorumlu değilsiniz? Değiller. Niye? Takvanın sorumluluk olduğunu bilmiyorlar ki. Anlamını bilmiyorlar takvanın. Takva nedir? Ucuz işlerle uğraşmaktır. Mesela yemekten sonra parmağını tuza batırıp yalamak takvadandır. Bu kadar. Takvaya böyle bakıyorlar. Öyle değil. Ben iman ettim deyince yüreğimi o sözün arkasına koymam gerekiyor. Takva odur.
Söz verdiğinde dönmem, kellemi kessen dönmeyeceğim diyen yürek takvadır. Takvayla doludur. Öyle ucuz etin yahnisi değildir takva. Ama maalesef Müslümanlar bundan o kadar uzak ki, o kadar uzak bıraktılar ki bu Müslümanımı perişan ettiler. Artık Müslümanın ayağa kalkması gerekiyor. Kendisine bir program yapması gerekiyor. Bu kitabı anlama programı. Günde yarım saat Kur'an okuyacağım. Her akşam bir saat ya da yarım saat ya da 15 dakika zamanım yok hocam. Onu sana bırakıyor Allah. Anlamak için kendine bir program yap. Gece programı diyor. Gündüz işlerin olur diyor. Uğraşacağım bir sürü işim var diyor. Geceleyin kendine bir Kur'an okuma programı yap diyor. Akşam yatmadan önce, sabah kalkınca, gece yarısı, gece başında, sonunda ne zaman yapıyorsan yap. Kendine bir program yap diyor. Bunu bizim yapmamız gerekiyor. Herkesin kendine göre yapması gerekiyor. Çok zor değil ya. Ve bir müddet sonra şunu göreceksiniz. Allah'ın ayetlerini anlamaya başladığınızı, huzura erdiğinizi, bilgiye ulaşıp mutlu olduğunuzu, kendinizle gurur duyduğunuzu göreceksiniz. Gerçekten. Niye? Ya Allah'ın kitabını bileceksin ve ona göre bakacaksın, ona göre düşüneceksin. O program, o rehberlik edecek sana. Bundan harika bir bakış açısı, harika bir kazanım ve donanım olabilir mi? İlk öğretmenin Allah olacak. Onun sözünü okuyacaksın. Kanadalı Müslümanların sözü çok hoşuma gidiyor, hiç unutmuyorum. Kur'an okurken Allah konuşur, biz dinleriz. Dua ve niyazda bulunurken biz konuşuruz, Allah dinler diyorlar. O adamlar kim yazdıysa bunu yüreğinden öpüyorum. Bundan daha Allah'a yakınlık olur mu ya? Şerefe bak. Harika bir şey. Hayırlı akşamlar diliyorum.